Kulağıyla dinlemene bağlı.
O çocuğu daha ne kadar elinizde tutabileceksiniz? Eninde sonunda bu iş sonlanmayacak mı? O zaman oğlunu elimden nasıl alacaksın?
Umudum o ki sonunda ne sen o çocuğu kurtarmak zorunda kal, ne de ben oğlumu senin elinden almak zorunda kalayım.
Dinliyorum.
Senin mekanına geldim, sana ortaklık teklif ettim. Bana çalış demedim. Adamım ol demedim. Ortağım ol dedim. Bunu niye söyledim hiç düşündün mü?
Düşündüm. Koskoca Tatar Ahmet benim ayağıma niye geldi? Bana niye bu kadar hürmet etti? Diye düşündüm.
Ne sonuca vardın?
Benim yerimde kim olsa ayağı yerden kesilirdi. Bir şey zannederdi kendini. Ama ben bu dolduruşlara gelecek adam değilim. Onu hesaba katmadın.
Benim babam kapıcıydı. Ben on dört yaşındayken kalantor bir adamın dostuna paket götürürken merdivenlerde canını verdi. Niye biliyor musun? Çünkü apartman yöneticisi asansörü kullanmasına izin vermiyor. Ee, sekiz kat inip çıkmaya kalbi bir yere kadar dayanabildi.
Allah rahmet eylesin. Şerefiyle yaşamış, şerefiyle ölmüş.
Amin. Dediğin gibi şerefli bir adamdı. on dört yaşında annemle beni kapının önüne koydular. Hiç kimse demedi ki senin baban şerefli bir adamdı. Al şu ekmeği karnını doyur, al şu mantoyu annenin sırtına giydir.
Eğer bir insan yoldan çıkmak isterse bahane bulur.
Beni kınama delikanlı. Ben rahmetli anamın namusunu korumak için bu işe başladım ilk. Akbaba'da bir kabadayı vardı. Duymuş beni yanına aldı.
Anamın başının üstünde bir dam olsun diye, kursağından bir tas sıcak çorba geçsin diye önüme çıkanı yıktım geçtim. Zamanla namımız yürümeye başladı. Ve bundan ilk rahatsız olan kabadayı oldu. Annemle benim mahalleden atmaya kalktı. Vuruştuk. Akbaba Tatar Ahmet'e kaldı. Zuhurat Baba mezarlığı da ona.
Eğer bu yola namus için girseydin, o iş Akbaba'da kalırdı. Ama sana ne Akbaba yeter, ne İstanbul, ne de bu memleket.
Seni rahat bırakacaklar mı sanıyorsun? Zamanında beni de bırakmadılar. Hadi ona da haddini bildir, şuna da adaleti göster diye diye iş büyüdü. Sonra anladım ki en büyük olmadan ne adalet dağıtabiliyorsun ne de hükmünü geçirebiliyorsun. En sevdiğine bile.
Bunları oğluna da anlatsaydın keşke. Bir nebze nasiplenirdi belki.
İskender benim sadece oğlum değil, her şeyim. Sen ona el uzattın. Ona uzanan eli ben kırarım.
Sadece elimi kırsaydın bu kadar canım yanmazdı.
Canını daha fazla yaktırma delikanlı. Önce şu sevkiyatı halledeceksiniz. Sonra da benim vereceğim hükme razı olacaksınız.
Mustafa, çorbanı içmemişsin.
Sen ona dertlendin. Ondan böyle oldun demek ha? Ben sana ne diyeyim Mustafa? Sen oğlunu hiç mi tanımadın?
Tanımamışım Enise.
Ben oğlumu tanırım. Ben ona haram lokma yedirmedim. Bu yaştan sonra da kursağından geçmez.
Kapat bu konuyu Enise.
Ne yapayım Mustafa? Kapatayım da senin gibi milleti dinleyip kendimi mi kahredeyim? Sen Ömer'in böyle bir şey yapacağına nasıl inanırsın ha?
Kendisi söyledi Enise. Yoksa ben kondurur muyum oğluma?
Öyle söylemesi icap etmiştir. Ben gözümle görmeden inanamam.
Hiçbir yerde yok. En son İskender Tatar'ın arabasına binmiş gitmişler. Kimse de başka bir şey bilmiyor.
Ben sana Ömer'i bulmadan gelme dedim. Bulamadıysan niye geldin?
Halim. Gel. Gel şöyle otur gel.
Karışma çocuğa Enise. Yaralı haliyle.
Ben bulurum oğlumu. Böyle sizin gibi umudumu kesip evde oturacak değilim.
Reis, bu herif nereden çözdü bu mevzuyu?
Meğer hiçbir şey bilmediğini zannettiğimiz Tatar Ahmet bizi böyle kartal gibi tepeden izliyormuş Hamza.
Kartal'ın da zayıf olduğu nokta yavrusu. Kaldıralım yine. O zaman görürüz Tatar kime geçiriyor pençesini.
Bu saatte bizi burada karşılayan Tatar bundan sonra İskender'in yanına sokulmamıza müsaade eder mi Seyfi?
Ömer ve ailesini bulana kadar İskender'e dokunmak yok. Anlaşıldı mı?
Elimizde bir ipucu vardı, bizi buraya getirdi. Bundan öte gidecek yer de yok. Ne yapacağız?
Devlete gitmekten başka çare kalmadı.
Tam çareyi buldun ha. Olsa olsa Tatar bizi öldürür. Ama derincinin eline düşersek ömrümüzün sonuna kadar süründürür bizi. Ben size söyleyeyim.
Madem Derinci'ye gidecektin, baştan niye gitmedin? Tatar'la o kadar mesai yaptık. Bundan sonra onlarla mı yapacağız?
Bana bir can borcu var. Geri ödemesini isteyeceğim.
Al bakalım.